bir adam ve yardımcıları Keloğlan'ın bilgilerini almak için yola çıktılar. Bu konuşan kim uysuz? Oy, oy. bilgileri almak için çuvala ihtiyaç var mıdır? Kim konuşuyor huysuz? <laughs> i̇şte oluyor. Şu kara vezir değil mi? Evet o. Bilgilerimizi alacaklar demek. Şunlara bir oyun oynasak mı? Niye de olmuyor bu? Ben yaparım, ben yaparım. <laughs> Köp kutusu da bayağı rahatmış aslında. Silelim mi? Silelim. Hayır! Bilgilerini sakla, tehlikelerden korun. Bu ses nereden geliyor? Hala anlamadım. Ozu!